Evet, peynirli böreğimizi ıspanak karışımlı ikisini birden fırına attım. İşkembe çorbamız da kaynıyor. Ben işkembe çorbasını seviyorum. Belki kimse yemez ama ben seviyorum. Çorba mis gibi oluyor böyle. İçine limonunu da sıktım. Daha sonra tekrar sarımsak, sirke. Çorba içinde sirke sevmediğim için onu ayrı hazırlayacağım. Onu eşim seviyor çünkü. Ama limon sıktım içine. Evet, böreğimiz de pişti. Mis gibi. Çorbamız da pişti. Kapatıyorum şimdi. Bizlere afiyet olsun. Takipte kalın, hoş kalın, mutlu kalın.